Şu yabani otların yoğunluğuna bakar mısınız? Her taraf ot. Şu an çok kötü, çok berbat görünüyor burası. Eşim orak zannedersem, evet. Orak kullanmayı çok iyi biliyor. Birazdan ben şimdi başlasam bunu akşama bitiremem. Ben çok yoğun kullanamıyorum da. Bakar mısınız, şu taşların üzerine kadar gelmiş. Çok iyi kullanıyor. Çok kısa sürede şurayı komple bitirir. Ve şurası çıktıktan sonra gerçekten bahçe ortaya çıkıyor. Bahçe çok daha güzelleşiyor. Şuralarda çiçekler var mesela. Şunlar çiçek oluyor. Şunlar. Onların hepsinin şu şeyden sonra çıkması çok güzel görünecek. Bahçeyi bayağı güzelleştirecek inşallah. Bu yaseminlerin de zamanı geçiyor. Bakın. Geçen geldiğimde o kadar yoğun bir koku vardı ki burada. Çok yoğun bir koku vardı ve çiçekler de açmıştı. Ama şimdi pek bir şey yok. Koku da yok. Islatınca özellikle çok koku geliyordu ama şu an çok fazla koku yok. Şu acem halılarına ben bayılıyorum ya. Şuraya bakar mısınız? Uzanmış gidiyor bunlar. Evet. Üremesi de çok kolay. Bakın. Şuralarda da şunların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi benim şu yerde de var acem halıları ama şuraya bakın. Şöyle gidiyor. Ama böyle yukarıdan aşağıya sarkması, bunlar böyle bakın taşların üzerine yayılmış gidiyor ama şeyin üzerine böyle saksılardan aşağılara doğru sarkması çok güzel bir görüntü veriyor. Şöyle. Şuraya bakar mısınız? Hayat bulmuş burada. Bu da incir ağacı. Ama tam kapımın ortasında şöyle. Bunun burada büyümesine imkan yok. Bunu söküp almak gerekecek buradan. Kapıyı açınca bunu söküp almak gerekecek oradan. Çünkü bir de kökleri de binaya da zarar veriyor. O yüzden onu sökeceğiz oradan. Şunları da geçen hafta geldiğimizde Aysel abla bahçesindekilerden söküp vermişti bana. Tohum fide şeklinde. Onlar da tuttu hepsi.
Palmiye de bayağı büyüdü. Palmiye özellikle kızım için ekmiştim. Çok hızlı büyümüyor ama gene de güzel. 2 metrenin üzerinde, evet 2 metre. 2,5'a doğru gidiyor boyu. Bunu kızım özellikle istedi. Kızım için dikmiştim. Güzel, şu peyzaj alanına da ayrı bir hava katmış bence. Şuraya bakar mısınız? O öyle. Şu peyzaj alanı maşallah benim çok hoşuma gidiyor. Sizler de bir beğeniyorsanız maşallah derseniz sevinirim arkadaşlar. Şu çamlar falan var ya, bakar mısınız? Bir renk tonu var aralarında. Oldukça güzel görüntüleri var.